Pekala, bir denizaltı kaptanı beş bin metre sonra su yüzeyine çıkabilmek için denizaltını sabit yirmi derecelik bir açıyla yükseltmeye başlıyor. Denizaltının bu noktada olduğunu düşünelim. Evet, bu şekilde, yani yirmi derecelik bir açıyla yükselmeye başlıyor. Denizaltı bu yönde yükseliyor ve yirmi derece olan açı bu. Su yüzeyi de burada. Yatay eksende beş bin metre yol aldıktan sonra da yüzeye ulaşmayı hedefliyor. Denizaltı seyahatinde basınç son derece önemlidir ve kilopascal türünden ölçülen basınç P yaklaşık olarak eşittir iki virgül doksan dokuz çarpı derinlik. Derinliğinde metre türünden olduğunu düşünüyorum. Artı yüz bir virgül üç denklemi. Evet, bunun ile hesaplanır. D derinliğinde P basıncı nedir? Cevabınızı en yakın kilopascal değerine yuvarlayın demişler. Soruyu çözmemize yardımcı olmak için bize dik bir üçgende çizmişler. Buradaki açı da yirmi derece. Bunları kullanarak D'nin ne olduğunu bulabiliriz. Sonra da D'yi bu denkleme koyarak P'nin, yani denizaltının bulunduğu D derinliğindeki basıncın ne olduğunu. Peki D'nin değerini nasıl bulacağız? Şimdi elimizde bir dik üçgen var. Bu üçgenin bir açısını ve bir kenar uzunluğunu biliyor isek sizin de aklınıza hemen trigonometri gelmiş olmalı ve biz bunları kısaca S K, Koko ve Takako olarak hatırlıyoruz değil mi? Bu kısaltmanın skahına göre açının sinüsünü karşı kenar bölü hipotenüs olarak düşüneceğiz. Koko açının kosinüsünün komşu kenar bölü hipotenüse, Takako ise açının tanjantı karşı kenar bölü komşu kenara eşittir. Açımız burada. Elimizdeki bilgilere göre bunların hangisini kullanmamız gerekiyor diye düşünelim. Hangi kenarların uzunluklarını biliyoruz? Bir bakalım. Bu kenar karşı kenardır. Bu arada bu bahsettiklerimi tam olarak anlayamadınız ya da ne olduğundan emin değilseniz Khan Akademi'den trigonometri konusunu gözden geçirmenizi öneririm. Bu kenarda hipotenüs değil komşu kenardır, öyle değil mi? Bu arada hipotenüsün de komşu kenar olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu kenar hipotenüstür. Üçgenin en uzun kenarı. Bu durumda hipotenüs olmayan komşu kenarda evet komşu kenar olarak adlandırılır. Evet, söz konusu olan komşu ve karşı kenarlar olduğuna göre hangi trigonometrik fonksiyonu kullanacağız dersiniz? Tabii ki de tanjant. Hemen yazıyorum. yirmi derecenin tanjantı karşı kenar bölü komşu kenara eşit olacak. D bölü beş bin metre.
D'nin değerini bulmak için de iki tarafı da beş bin ile çarpalım. Çarpı beş bin çarpı beş bin. Buradan D'nin beş bin çarpı yirmi derecenin tanjantına eşit olduğunu buluruz. Ve ardından D için bulduğumuz değeri de daha sonra bu denkleme koymamız gerekecek. yirmi derecenin tanjantı için bir hesap makinesine ihtiyacımız var ve bu hesaplamayı yaparken doğru ayarı kullandığımızdan emin olmamız gerekiyor. Burada dereceyle çalıştığımız için hesap makinesinin ayarlarında da radyan değil derecenin seçilmiş olması gerekiyor. Bu ayarlara alışmanızı öneririm çünkü sınavlarda bu şekilde zaman kaybetmenizi istemem. Bir bakalım, derece ayarı seçili olduğuna göre devam edelim. yirmi derecenin tanjantını beş bin ile çarpacağım. Çarpı beş bin ve sonuç bu. bin sekiz yüz on dokuz virgül seksen beş diye devam eden bir derinlik. Şimdi de bu değeri bu denkleme koymamız lazım. Bakalım D değerini iki virgül doksan dokuz ile çarpacağız ve yüz bir virgül üç ekleyeceğiz. Sonuç beş bin beş yüz kırk iki virgül altı yüz elli beş sıfır sıfır. Evet, en yakın kilopascal değerine yuvarlamamız gerektiği için buradaki P değeri kilopascal türünden ölçülüyor idi. Bu durumda cevap beş bin beş yüz kırk iki virgülden sonra altı olduğuna göre beş bin beş yüz kırk üç kilopascal olacak. Evet, yaklaşık olarak beş bin beş yüz kırk üç kilopascal. Bize verdikleri bilgiler doğrultusunda bu derinlikteki basınç değeri budur.